Merhaba arkadaşlar, birçok arkadaşımız bizlere yorumlarda sınavların ertelenme ihtimalinin olabildiğini biliyoruz. Peki iptal olma ihtimali ne diye birçok arkadaşımız bizlere soru sordu. Biz de sizlere bu videomuzda cevaplayacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle birçok arkadaşımız ertelenme ihtimaliyle alakalı sorular sordu. Şunu söyleyebiliriz ki ertelenme ihtimaliyle ikinci sınavların ertelenme ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Neden diye sorarsanız şu anda kısmi kapanma var. Yani birçok yerde yasak varken, birçok yer kapalıyken sınavların olması tabii ki de mantıksız olur. Çünkü birçok yer kapalıyken öğrencilerin okullara gidip sınav olması ve virüsün bulaşıcılığının daha fazla artması tabii ki de mantıksız olur. Ve baktığımızda vaka sayıları düşmüyor. Düşmediği için kısmi kapanmanın da faydası olmadığı için daha sert tedbirler gündeme gelebilir. O nedenle dediğimiz gibi sınavlar ertelenme ihtimali yüksek. Peki iptal olma ihtimali? Birçok arkadaşımız ertelenme ihtimali yüksek ama iptal olma ihtimali nasıl diye soruyor. İptal olma ihtimalinin düşük olduğunu söyleyebilirim. İptal olmaz demiyorum ama iptal olma ihtimalinin düşük olabileceğini de sizlere söyleyebilirim. Çünkü bunu ben değil, Milli Eğitim Bakanı Selçuk zaten kendi ağzıyla bunu açıkladı. Milli Eğitim Bakanı Selçuk açıklamasında biz sınavları iptal etsek hoş mu olur? İptal edemeyiz. İleride çocuklarımızın eğitim hayatını tehlikeye atmış oluruz dedi Milli Eğitim Bakanı Selçuk ve sınavların ikinci sınavların iptal olmayacağının da bu şekilde altını çizmiş oldu Milli Eğitim Bakanı Selçuk. Ama tabii ki bilim kurulu veya kabine toplantısında sınavlar iptal olacak denirse o zaman iptal olabilir. Ama iptal olma ihtimalinin düşük olduğunu, ertelenme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.